Evet, Bolu Tekke Ümmi Kemal Köyü manzarasının yolu tam belgesellik. Sağ ve solumuz çam ağaçlarıyla bir sonbahar mevsiminde yavaş yavaş ilerliyoruz. Artık demir almak günü gelmişse zamandan, meçhule giden bir gemi kalkar bu limandan. Hiç yolcusu yokmuş gibi sessizce alır yol, sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Rıhtımda kalanlar bu seyahatten elemli, günlerce siyah ufka bakar gözleri nemli. Biçare gönüller, ne giden son gemidir bu, hicranlı hayatın ne de son matemidir bu. Dünyada sevilmiş ve seven nafile bekler. Bilmez ki giden sevgililer dönmeyecekler. Birçok gidenin her biri memnun ki yerinden, birçok seneler geçti, dönen yok seferinden. Evet, belgesel özelliğinde görüntülerle baş başa. Evet, yine sağımızda solumuzda çam ağaçları, ayıların, kurtların, geyiklerin, tavşanların gezdiği, onların barınağı olan yerlerden geçiyoruz. Ey dil ey dil, niye bu rütbede pür gamsın sen? Gerçi viraneysen genci mutalsamsın sen. Secde fermayı melek, zatı mükerremsin sen. Bildiğin gibi değil, cümleden ekvamsın sen. Hoşça bak zatına, kim zübde-i alemsin sen. Merdümü dide-i ekvan olan Adem'sin sen. Herkese iyi akşamlar.